Midyat'a Yolculuk. Saatin Midyat'ı gösterdiği yerdir tarih. Zamanın türlü oyunlarına rağmen ayakta kaldığı yer. Şairlerin mısralarını özenle süslediği, kadim olduğu kadar sevginin diğer adıdır Midyat. Taş sokaklarında yazılır aşklar. Hanlarında ise şiirler. Bazen Süryani olur bakışlarım, bazen de Ezidi. Ama ben hiç öğrenemedim sokaklarında sevgiden ötesini. Ulu Cami'de ezan sesi, Meryem Ana Kilisesi'nde çan, Gümüşçüler Çarşısı'nda içilen çay, köy pazarlarında ise kavun tadında muhabbet. Sevdalar sokaklarında yazılır, taş evlerinde ise okunur. Beyaz suda karpuzu yaran serinlik, topraklarında ise acurun kokusu. Sevgi ve hoşgörü kenti, barış ve huzurun adresi. Bazen Kürtçe, bazen de Arapça söylenir türküler. Kimi zaman da ülkeme dair Türkçe okunur sevdalar. Ben böyle büyüdüm, böyle yaşadım sokaklarında. Vefa ve fedayı öğrendim sende. Taş ustalarının maharetli ellerinde ağlarken gülümsemeyi öğrendi taşlar. Taşın aşka dönüştüğü yer ve ülkeme dair en güzel hikayelerin yazıldığı yerdir Midyat.